Bir zamanlar en görkemli, en göz kamaştırıcı konakların bulunduğu, cumbalı evlerinden piyano seslerinin duyulduğu Arabahmet Mahallesi, surlar içinde Lefkoşa'nın tarihi dokusunu en yoğun şekilde korumuş mahallelerinden biridir. Tarihi geçmişi Lüzinyan dönemine kadar uzanır. Lüzinyanlardan sonra Ermenilere ve Osmanlılara ev sahipliği yapar. Tarihi eser açısından çok zengin bir bölge olan Arabahmet'i ziyaret etmek için bir tam güne ihtiyacınız vardır. Bu nedenle biz bu görkemli yolculuğun başlangıç noktası olarak Arabahmet Camisi'ni seçtik. Hadi bir zamanlar Osmanlı paşalarının yürüdüğü, Türk ve Ermeni çocuklarının hep birlikte oynadıkları bu sokaklarda beraber yürüyelim ve Arabahmet Camisi'ni birlikte gezelim. Arabahmet Camisi çok mütevazi görünümlü bir camidir. Cami ve caminin bulunduğu mahalle adını Kıbrıs'ın fethi sırasında Osmanlı ordusunda komutanlık yapan Arap Ahmet Paşa'dan almıştır. Ahmet Paşa hakkında pek fazla bilgiye sahip değiliz. Arap lakabına sahip olduğuna göre muhtemelen ya esmerdi ya da gerçekten bir Arap ülkesindendi. Bildiğiniz gibi bizim kültürümüzde Arap terimi esmer, hatta siyahi insanlar için kullanılır.
Ahmet Paşa hakkında çok fazla bilgimiz olmasa da vakıflara önem veren bir kişiydi diyebiliyoruz. Lefkoşa Mevlevihanesi'ni bizzat kendisi Kıbrıs'ın fethinden sonra yaptırıp vakfetmiştir. Kendi yaptırdığı vakfa ilave olarak onun adına atfedilen tek yapı Arabahmet Camisi değildir. Paşa için bir de medrese yapılmıştır. Medrese 18. yüzyılda Şarayipzade Osman Efendi tarafından yaptırılmıştır. Bu örneklerden de anlaşılacağı gibi Arabahmet Paşa döneminde ve sonrasında halk tarafından sevilen bir paşaydı. Yaşadığı dönemden 200 yıl sonra bile onun adına yapılar inşa edilmeye devam edilmişti. Arabahmet Paşa hakkında diğer bir önemli konu ise Lefkoşa'nın iyi suya ihtiyacı olduğunu fark edip bu iyi suyu Lefkoşa'ya kazandıran bir paşa olmasıdır. Arabahmet Camisi, Selimiye Camisi gibi kiliseden çevrilmiş bir cami değildir. Bizzat cami olarak yapılmıştır. Bu caminin en önemli özelliği ise klasik Türk mimarisiyle Osmanlı mimarisinin birleştiği en güzel örneklerden biri olmasıdır. Osmanlı mimarisi imparatorluğun kendisi gibi birçok medeniyetten etkilenmiş ve kendi bünyesinde farklı medeniyetlerin özelliklerini de içinde barındırmıştır. Örneğin düşünülenin aksine kubbeli yapılar Arap kültüründen değil Roma kültüründen alınmıştır. İstanbul'daki Ayasofya yapısının kubbeli olması da bir tesadüf değildir. İstanbul'un fethinden sonra sadece minare eklemek Ayasofya'yı camiye dönüştürmeye yetmişti. Osmanlı mimarisi içinde birçok kültürü barındıran heterojen bir yapıya sahip olmakla beraber 16. yüzyılda inşa edilen Arabahmet Camisi'nden de anlaşılacağı gibi Türk kültürü de bu yapının önemli bir parçasıydı.
Caminin kubbesi tipik Türk kubbesi diyebileceğimiz dikdörtgen bir şekle sahiptir. Ayrıca cami Türk stilini bozacak hiçbir kalıplaşmış ya da oyulmuş detaya sahip değildir. Gayet sade bir tarzda inşa edilmiştir. Cami o kadar sadedir ki kitabında Kıbrıs'taki tarihi yapıları inceleyen George Jeffrey'e göre pek bir özelliği yoktur. Halbuki caminin esas özelliği bu kadar sade yapılıp klasik bir Türk yapısı olmasıdır. Uzun yıllar göçebe hayatı yaşayan Türkler muhtemelen bu sebeple şatafat düşkünü değil, sadelikten yanaydılar ve inşa ettikleri yapıları da bu şekilde yapmayı tercih ediyorlardı. İnşa edilen yapıların gösterişinin artması yerleşik hayata geçildikten sonra farklı kültürlerden alınan özellikler sayesinde olmuştur. Caminin bahçesinde önemli kişilere ait mezarlar vardır. Örneğin Kıbrıslı Kamil Paşa da burada yatmaktadır. Kamil Paşa 2. Abdülhamit döneminde birçok kez sadrazamlık yapmış, hatta Jön Türk devriminden sonra da sadrazamlık yapmaya devam etmiş çok önemli bir siyasi kişiliktir. İttihatçılara karşı muhalif duruşundan dolayı pek fazla sevilmeyen Paşa, İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından yapılan Babı Ali baskını sonucunda istifaya zorlanmıştır. Daha sonra Kıbrıs'a geri dönen Paşa, Lefkoşa'da hayatını kaybetmiş ve Arabahmet Camisi'nin bahçesine gömülmüştür.
Uzun yıllar sonra Arabahmet Camisi'ni ziyaret etmek çok etkileyici bir deneyim benim için. İlk kez 8 yaşındayken nenem tarafından buraya gelmiştik. Bir bayram günüydü. Her bayram namaza gelinirdi. Bir namaz günü de beni getirmişti. İlk kez o zaman görmüştüm. Bir de yaklaşık 50 yıl sonra bugün görüyorum camiyi. Beni en etkileyen yönü çok sade bir bina olması. Sade, George Jeffrey kitabında pek bir özelliği yok buranın, çok sade demiş. Ben bunu anlamlandıramadım. Belki o dönemin etkisiyle bunu söylemiştir ama şimdi geldiğimiz bu noktada fark ediyoruz ki insanın ruhuna huzur veren tek şey sadelik. Çok kolay görünse de en zor olan kavram sadelik kavramı. Düşüncede sadelik, davranışlarda sadelik, ruhta sadelik, yediklerimizde sadelik, evimizde, yaşadığımız ortamda sadelik. Bunlar başarılması çok zor özellikler. Bu yüzden de zaten bir türlü insanoğlu huzuru yakalayamıyor. Huzuru şatafatta arıyor. Halbuki huzur sadelikte. Bir kez daha Arabahmet Camisi'nde bunu hatırlıyorum.
Bugün bu ziyaretimizde çok önemli bir şey öğrendim. Kutsal emanet olarak kabul edilen Sakalı Şerif'in Arabahmet Camisi'nde muhafaza edildiğini öğrendim. Sakalı Şerif, Hazreti Muhammed'in sakalının korunduğu, yüzyıllar boyunca muhafaza edildiği cam kutu Arabahmet Mahallesi'ndeymiş ve Mevlid Kandili süresince halka açılıyormuş. Demek ki çok önemli bir özelliğe sahip bu cami ve inşallah kısmet olur ve hep birlikte Sakalı Şerif'i görebiliriz.
Arabahmet Mahallesi de, camisi de hepimizin, özellikle Lefkoşalı olanlarımızın hayatlarına muhakkak bir yerden dokunmuştur. Hatta bazılarımızın tüm çocukluk anıları Arabahmet sokaklarına aittir. Yolunuz bir daha buralara düşerse Kıbrıs'ın sevilen paşalarından birinin adına yapılmış ve Türk mimarisinin çok güzel bir örneği olan Arabahmet Camisi'ni ziyaret etmeden geçmeyin. Ve Osmanlı tarihinin son dönemini derinden etkileyen Kıbrıslı Kamil Paşa'yı da yad etmeyi unutmayın.